Senin Allah'ın yok mu? Senin peygamberin yok mu? Bu adam direkt Allah'a saldırıyor. Direkt Kur'an'a saldırıyor. Niye sessizsiniz ey Müslümanlar? Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar gene dine, gene dindara, gene Allah'ın emirlerini yerine getiren Müslümanlara saldırı var. Ama maalesef hükümetten, ama maalesef idarecilerden ses yok. Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getiren, ayetlerdeki emirleri yerine getiren Müslümanlara hakaret eden, saldıran, küfür eden, hatta yumruk atanları ne yapıyorlar? İfadesini alıp salıyorlar. Yeter artık diyoruz. Fatih Altaylı dinsizi çıkmış. Ne diyor? Voleybol hakkında konuşan Hoca Efendi, Diyanet camiasındaki Hoca Efendi'yi haber yapmış. Diyor ki Hoca Efendi'ye o kadınlara bakmanın haram olduğunu söyleyen o Hoca Efendi'ye şerefsiz diyor, sapık diyor. Kim? Kitapsız olan, imansız olan, cennete gidip de gören mi var diyen Fatih Altaylı Diyanet personeline ne diyor? Şerefsiz diyor, sapık diyor. Bunu alenen çıkıp da söylüyor. Fatih Altaylı'nın suçu yok. Bu Müslümanların suçu var. Diyanet personelinin suçu var. Soruyorum, bu Diyaneti savunacak bir yetkili bir dernek yok mu? Bu hoca ne demiş? Bu hoca kadınlara, çıplak kadınlara bakmanın haram olduğunu, bu voleybolu da oynarken kadınların çıplak olduğunu için bunları izlemenin haram olduğunu söylemiş. Allah'ın hükümlerini söylemiş. Yalan mı? Kur'an'da ayet yok mu? Bunlar haram değil mi? Bu kadınların böyle gezmesi, böyle kadınlara öyle bakılması haram değil mi? Allah'ın ayetleri var. Allah'ın ayetlerini okuyan hocaya sapık diyen, şerefsiz diyen Fatih Altaylı'ya niye Diyanet personeli sessiz kalıyor? Buradan Müslümanlara da sesleniyorum. Bu Allah'ın hükümlerini söyleyen hocaya şerefsiz, sapık diyen Fatih Altaylı aslında sizin inandığınız, benim inandığım o kitaba, o kitabın sahibi olan Allah'a hakaret ediyor. O sapık sözlerini, o şerefsiz sözlerini benim kitabıma ve benim kitabımı gönderen Rabbime söylüyor. Bunu biliyor musun? Bunu anlıyor musun? İdrak edebiliyor musun? O hoca efendi kendi kafasından mı söylüyor bunları? O haramı kim etti? Allah haram etti. Öyle gezinmeyi Allah öyle haram etti. Öyle kadına bakmayı da Allah haram etti. Ayet var. Allah'ın hükümlerini söyleyen hocaya şerefsiz, sapık diyen Allah'a demiş olmuyor mu? O kitaba demiş olmuyor mu? Ben buradan Müslümanlara sesleniyorum. Senin namusuna, senin bacına biri hakaret etse, küfretse, sen de sessiz kalsan ne derler sana? Namussuz der, namusuna sahip çıkmadı derler. Peki soruyorum, senin dinine, senin kitabına saldıranlar var. Sen niye ses çıkartmıyorsun? Sen dinsiz misin? Senin Allah'ın yok mu? Senin peygamberin yok mu? Bu adam direkt Allah'a saldırıyor, direkt Kur'an'a saldırıyor. Niye sessizsiniz ey Müslümanlar? Ben size söylüyorum, Allah'ın kitabına böyle saldırı olduğu sürece, siz sessiz kaldığınız sürece aç kalmaya, muhtaç olmaya devam edeceksiniz. Ve bu iktidara söylüyorum, 20 senedir başımızdasınız. Ne zaman muktedir olacaksınız? Ne zaman muktedir olacaksınız? Her yerde İslam'a saldırı var. Her yerde İslam'ı yaşayan Müslümanlara saldırı var. Ne zaman ceza vereceksiniz? Tutup tutup ifadesini alıp salıyorsunuz. Ne zaman hapse atacaksınız? 16 yaşında bir çocuk Atatürk büstüne yazı yazmış. 16 yaşında çocuğu hapse atıyorsunuz. Peki Allah'ın dinine, Allah'ın kitabına saldıran, Allah'ın emirlerine saldıranları ne zaman hapse atacaksınız? Dışarıda Kur'an-ı Kerim yakıyorlarmış. Niye protesto etmiyormuş? Ulan içerideki bizim bu gavurlar Allah'ın kitabına küfrediyor. Allah'ın emirlerine saldırıyor. Onlara tepki vermiyoruz. Dışarıyı nereden kurtaracağız?
Buradan sesleniyorum Müslümanlara. Allah'ın bu azabı gelir. Allah'ın azabı gelir arkadaşlar. Bunlara engel olalım. Bak bu adam şerefsiz, sapık diyerek Allah'ın emirlerini okuyan hocaya değil, benim dinime ve benim dinime inananlara söylüyor. Buna tepki gösterin. Diyanet İşleri personeline sesleniyorum. Artık şamar oğlan olmaktan kurtulun. Şamar oğlan olmaktan kurtulun. Herkes size çakıyor. Herkes size çarpıyor. Çıkın haklarınızı arayın kardeşim ya. İmam konuşuyor, konuşma işine bak diyor. İmam konuşmuyor, salla başını al maaşını diyor. Her yerden sizi şamar oğlanı yapmışlar. Ne zaman hakkınızı alacaksınız? Ne zaman konuşacaksınız? Ne zaman bu kabuktan çıkacaksınız? Ben buradan sizin hakkınızı değil aslında. Ben buradan benim dinime, kitabıma saldırı var. Benim dinimin, kitabımın hakkını savunuyorum. Ben namussuz değilim. Ben dinsiz de değilim. Nasıl namusuna saldırılır da sesin çıkmazsa namussuz oluyorsan, dinine de saldırılıyor. Ses çıkarmıyorsan sen dinsiz oluyorsun. Ben din adamı değilim diyorlar. Din adamı değilsen de bu dinin adamı değil misin? Allah hesap sormayacak mı? Allah sadece hocalara mı hesap soracak? Buradan Müslümanlara sesleniyorum. Yeter artık. Yeter artık. İktidara sesleniyorum. İktidarsınız artık, muktedir olun. Müslümanlar yıllardır size destek veriyor. Her gün Allah'ın dinine, her gün Allah'ın emirlerine saldırı var. Bunlara engel olun. Engel olmazsanız Allah bu gücü sizin elinizden alacak, başkasına verecek. Hoca konuşma, işte Silivri soğuk diyecekler. İşte bu FETÖ'cü diyecekler şimdi bana. Ben biliyorum bunların ne mal olduklarını. Hepsine şöyle cevap vereceğim. Ve sirru kavlekum ev içerubi. İnnehu alimun bizati sudur. Kalplerde olanı Allah biliyor. Niçin konuştuğumu Allah biliyor. Silivri soğuk diyecekler de buradan ayetle cevap verip bitiriyorum sohbetimi. Kul naru cehenneme eşeddu harra diyor Allah. Ey Habibim, cehennem daha sıcaktır diyor. Silivri soğuk diyenler de böyle diyorum. Allah'ın dinine, kitabına saldırı olup da susup cehenneme gideceğime Silivri'ye gider paşalar gibi yatarım.